Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz çantamızın yapım aşamasını paylaşacağım. Çantamız için gerekli malzemeler iki yüz elli gram makrome ip. Benim kullandığım makrome ipten, yani bir paket ipten kalan ipim bu. Ve ipime uygun olarak da ben dört numara tığ kullandım. Çantamızın bu kısmı için de iki adet çanta halkası kullanıyoruz. Siz isterseniz bu çantaya kulp da takabilirsiniz. Bunun için de iki adet yaylı halka ve hazır zincir ihtiyacınız olacak. Çantamızın ölçüleri de uzunluk on yedi santim, genişlik yirmi iki santim, derinlik de on dört santim. Kullandığım pamuklu makrome ipim. Sihirli halka ile başlıyoruz. Tığa doladım. Buraya bunu bağladım. Şimdi bu halkanın içine on tane sık iğne oluşturacağım. Buradaki boşluğa batıyorum. Tığa doladım. Tığda iki tane, ikisini bir çektik aldık. Birinci sık iğne. İlkini saymıyorum. Bunu örüp geldiğimizde bağlayacağız. iki. Halkanın içine batıyorum. Tekrar tığa doladım. Üçüncü sık iğne. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane sık iğne oluşturduk. Buradaki ipi çekiyorum ve halkayı böyle kapatıyoruz. Şimdi en başta oluşturduğum buradaki boşluğa batıyorum. Tığa doladım. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçiriyorum ve kapattım. İlk sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi tekrar bir zincir oluşturdum. Zincirin tam dibindeki boşluktan sık iğnelere devam ediyorum. bir, aynı noktaya iki.
Şimdi ikinci sırada sıra sayımız yirmi olacak. on tane sık iğne ile başladık. İkinci sırada her bir boşluğun içine ikişer tane batarak sıra sayımızı yirmiye çıkartacağız. Buradaki boşluğa batıyorum. Tığa doladım. Tığda iki tane, ikisini bir çektik, aldık bir. Aynı noktaya iki. Birinci sık iğne, aynı noktaya batıyoruz. İkinci sık iğne. İkinci sırada sıra sayısını yirmi yapıyoruz. İkinci sırada sıra sayısını yirmiye çıkardık. En başta oluşturduğum zincirin içine batıyorum. Tığa doladım. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdik, kapattık. Tüm sıralarda kapatma işlemi bu şekilde ilerliyor. Tekrar bir zincir oluşturduğum zincirin tam dibindeki boşluktan örmeye devam ediyorum. Bir tane sık iğne oluşturdum. Şimdi yanındaki boşluğa geçiyorum. Bu sıramızda bir tek bir çift uygulayacağız. Aynı noktaya tekrar batıyorum. iki. Bakın bir tane tek, bir tane çift. Buradaki boşluğa batıyorum. Bir tane tek, yanındaki boşluğa geçiyoruz. Birinci tek, aynı noktaya iki. Bir tek, bir çift. Yanındaki boşluğa geçiyoruz. Bir tane tek oluşturduk. Bir sonraki boşluğa da çift batıyoruz. Bir, aynı noktaya iki. Bu sıramızda bir tek bir çift, bir tek bir çift şeklinde tamamlıyoruz. Üçüncü sıramızı da bir tek bir çift, bir tek bir çift şeklinde tamamladık. Şimdi dördüncü sıramızı oluşturacağız. En başta oluşturduğum zincirin içine batıyorum. Tığa doladım. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim. Çektik, kapattık. Tekrar bir zincir. Zincirin tam dibindeki boşluktan başlıyoruz. Bir tane sık iğne, yanındaki boşluğa geçiyorum. İkinci sık iğne, bir sonraki boşluğa çift batıyoruz. Bir, aynı noktaya iki. İki tek bir çift uygulayacağız dördüncü sıramızda. Birinci tek, yanındaki boşluğa geçiyorum. İkinci tek, bir sonraki boşlukta da çift batıyoruz. Bir, aynı noktaya iki. Dördüncü sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. İki tek, bir çift. Bir, iki tek, üçüncüye çift batıyoruz. Beşinci sıra oluşturacağız. Kapatma noktasından kapatıp bir zincir oluşturduk. Bu sırada da üç tek bir çift yapacağız. Birinci tek, yanındaki boşluğa geçiyorum. iki, bir sonraki boşluğa geçiyoruz. üç, bir, iki, üç tane tek, bir sonrakine çift atıyoruz. bir, aynı noktaya iki. bir, bir sonraki boşluğa geçiyoruz. iki, bir sonraki boşluğa geçiyoruz. üç, bir, iki, üç tane tek, bir tane çift.
Beşinci sıramızı da üç tek bir çift şeklinde tamamladık. Şimdi çantamızın taban bölümü bu şekilde ilerleyecek. Şöyle şablon şeklinde göstermek istiyorum. Altıncı sırada dört tane tek uygulayacağız. Bir adet çift uygulayacağız. Altıncı sırada dört tek bir çift. Yedinci sırada beş tek bir çift. Sekizinci sırada altı adet tek bir tane çift. Dokuzuncu sırada yedi tek bir çift olacak. Onuncu sırada da sekiz tek bir çift olacak. Ben on sıraya kadar öreceğim. İsterseniz bunu daha büyük ya da daha küçük yapabilirsiniz. Bu sistemin üzerine çantayı büyütebilirsiniz. on iki on dört sıraya kadar devam edilebilir. Her sırada buradaki sayı bir fazla olacak. Yani tek sayıları hep artacak, çiftler hep aynı kalacak. on birinci sırada dokuz tek bir çift, on ikinci sırada on tek bir çift şeklinde devam edebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi ben bunu bu şekilde büyütüyorum. Kapatma noktaları hep aynı. Çantamızın taban bölümünü on sırada tamamladık. Ölçüsü de toplamda on dört santim oldu. Dediğim gibi siz istediğiniz kadar büyük yapabilirsiniz. İsterseniz on iki on dört sırada oluşturabilirsiniz. Şimdi kenar bölümünü oluşturacağız. İlmeğimi burada ipi kesmedim. Kapatma noktasından kapattım. Şimdi normalde zincir çekip bir sonraki sıraya geçiyorduk. Bu sırada sarmal ilerleyeceğimiz için, yani başlayıp bitirdiğimiz nokta olmayacağı için zincirsiz başlıyoruz. Ve bu bölümlerin sadece şunu alarak ilerleyeceğiz ilk sırada. Çantamızın dışta kalan bölümü burası olacak. İçte kalan bölümü de burası olacak. Şimdi örme esnasında dış, dışta kalan bölüm bize bakıyor. İçte kalacak bölüm de dış tarafta kalıyor. Buradaki boşluğa batıyorum. Tığa doladım. Tığda iki tane, ikisini bir çektik aldık. Sık iğne. Bu sadece bu sıraya mahsus. Bakın bir sonraki şu noktaya batıyorum. Tek alıyoruz. İkisini bir çektik aldık. Normalde bakın şöyle batmamız gerekiyor. Bunu yapmıyoruz bu sırada. Bu tarafa dışta kalan, örme esnasında dışta kalan bölüme batıyorum ve aldık. Yine her bir boşluğun içine bir tane sık iğne yapıyoruz. Bu sıramızda artırma eksiltme yok. Duvar bölümünü böyle düz öreceğiz.
Arttırma yapmadığımız için de zaten direkt böyle otomatikman toplanmaya başlayacak. Şimdi sıra sonuna kadar bu işlemi uyguluyorum. Bakın burada böyle çizgi şeklinde oluştu. İlk sıramızı tamamladık. Şimdi sarmal ilerleyeceğiz dedik. Bakın şuradaki boşluğa batmıyorum. Bu kapatma noktasındaki boşluk, bunu kesinlikle karıştırmayalım. Şimdi en başta oluşturduğum sık iğnenin içine batıyorum. Tığa doladım. Tekrar sık iğne. Buradan itibaren ikinci sıraya başlamış olduk. Artık böyle ikisini alıyoruz. Şu bölümlerin iki tanesini alıp normal sık iğne oluşturuyoruz. Her bir boşluğun içine bir tane sık iğne. Duvar bölümünde kesinlikle artırma, eksiltme yok. Her bir boşluğun içine bir tane sık iğne yaparak yukarı doğru toparlanmasını sağlayacağız. Şimdi buraya kadar yine örüyorum. Daha sonra üçüncü sıraya geçişini göstereceğim. İkinci sırayı da tamamladık. Artık batacağımız noktalar daha belirgin. Buradaki boşluğa batıyorum ve üçüncü sıraya başlamış oluyoruz. Çantamızın kenar bölümü de bu şekilde ilerliyor. Bu uzunluğu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Artırma eksiltme yapmadan her bir boşluğun içine bir tane sık iğne yaparak duvar bölümünü böyle büyütüyoruz. Çantamızın duvar bölümünü de oluşturduk. Şöyle göstereyim. Toplamda ben iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz. Toplamda ben yirmi sekiz sıra ördüm. Şimdi bu noktadan başlamıştım ve bu noktada bitireceğim. Bitirmeden önce buradan böyle iki üç metre kadar fazladan ip bırakıp ipi kesiyoruz. Şimdi kulp takacağımız yerleri ayarlayacağız. Daha sonra buradan ip yürütme tekniğiyle hem kulbunu takacağız hem de bitirmiş olacağız. O yüzden burada üç metre kadar böyle fazlalık ip bırakıp ipi kesiyorum. Şimdi kulp bölümünü oluşturacağız. altı adet zincirle başlıyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı adet zincir oluşturdum. beşinci zincirin içine geri dönüyoruz. Yine sık iğne. Her bir zincirin içine bir adet sık iğne oluşturuyoruz. beş adet sık iğnemiz oldu. Şimdi geri dönebilmek için burada bir zincir oluşturuyorum. Örneği ters çevirdim. Zincirin tam dibindeki boşluktan sık iğnelere devam ediyorum. Buraya kadar geldik. İkinci sırayı tamamladık. Tekrar bir zincir, örneği ters çevirdik. Şimdi bunu bu şekilde büyüteceğiz. Buraya kadar geldiğimizde tekrar bir zincir ve bir sonraki sıra. Toplamda şöyle sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on. Toplamda on sıra şeklinde böyle bir parça oluşturacağız. Bundan da iki adet yapacağız. on sıra ördükten sonra ilmeğimiz burada. Kalan ipi kesiyoruz. İlmeğin içinden geçirdik ve bağlamış olduk. İki parça oluşturduk. Şimdi başlayıp bitirdiğim nokta burası. Buradan itibaren hem ip yürütme tekniği uygulayacağım hem de kulp bölümlerini takacağız. Bu noktadan böyle tutarak çantayı ikiye katlıyoruz. Şimdi tam orta noktayı bulacağız ve bu bölümleri işaretleyeceğiz. Birini şu bölüme takalım. Bunu sayarak da yapabilirsiniz. Diğerini de şu nokta. Şimdi en son sık iğneyi oluşturdum. Son sık iğne yaptık. Buradan itibaren ip yürütme tekniği uygulayacağız. Yine buradaki boşluğa batıyorum. Tığa doladım. Şimdi bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçireceğiz. Burada kapatma noktasını oluşturduğumuz gibi. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdim ve bir adet ip yürütme tekniği uyguladık. Yanındaki boşluğa geçiyorum, tığa doladım. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdik. İkinci ip yürütme. Bu ip yürütme tekniğini ne çok sıkı ne de çok gevşek yapıyoruz. Orta kararda.
Buradaki boşluğa batıyorum. Tığa doladım. Bakın bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdik. Bir sonraki boşluk, bu ilmeği bu ilmeğin içinden. Şimdi ayarladığımız yere kadar geldik. İlmek tutacağını buradan çıkardım. Buraya da bir tane ip yürütme tekniği uyguladım. Şimdi çanta kulbunu ve oluşturduğumuz on sıra bölümü alıyoruz. Bu kalan fazlalıkları daha sonra küçük bir tığ ile iç bölümüne gizleyeceğiz. Böyle bu tarafa yerleştiriyorum. Bakın buradaki boşluğa batıyorum. Hem de bu ikisine böyle batıp yine ip yürütme tekniği uygulayarak bunları buraya bağlamış olacağız. Buradaki boşluğa batıyorum. Buna batıyoruz. Buraya kadar geldik. Tığa doladım. İlmeği bu tarafa aldım. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirip çektik, kapattık. İp yürütme tekniği ile bunları da buraya bağlamış olacağız. Sonuncuyu uyguluyoruz. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçirdik ve bunları bu bölüme böyle sabitlemiş olduk. Tekrar diğer ilmek sürücüsünü de aldık. Buradan itibaren normal ip yürütmeye devam ediyoruz.
Nereye kadar devam ediyoruz? Bunun tam karşısına gelecek noktaya kadar. Tam karşısına da aynı işlemi uygulayacağız. Tam karşısına kadar geldik. Burada uyguladığımız işlemi aynısını tekrar yapıyoruz. İkiye katladım. Bir sonraki boşluğa batıyorum. Aynı şekilde buradaki de boşluklara batıp bunları buraya böyle bağlamış olacağız. Başladığımız noktaya kadar ip yürütme tekniğini uyguladık. Şimdi kalan fazlalık ipi buradan kesiyorum. İlmeğim burada. İlmeğimi bir sonraki boşluktan iç tarafa alıyorum. Kalan ipi de ilmeğin içinden böyle geçirdik ve bunu buraya böyle bağlamış olduk. Etrafında kalan fazlalık ipleri de iç tarafına gizleyeceğiz. Bunun için böyle küçük bir tığ kullanıyorum. İlmeklerin arasından kalan fazlalıkları böyle geçirip gizliyoruz. Çantamızın iç bölümünü astar uygulamak isterseniz bunu da şu şekilde hazırlıyoruz. Tabanına göre yuvarlak kumaş kesip etrafına göre de yine kumaşı kesiyoruz. Sadece tek taraftan dikiş uyguluyoruz. Kenar bölümü için daha sonra hazırladığımız yuvarlağı bu kenar bölümüne dikip elimizdeki iğne iplikle bu bölüme dikiyoruz. Elde tutulmalık bir çanta oldu. İsterseniz kenar bölümlerine böyle hazır zincirlerde takıp kullanabilirsiniz. Çantamızın yapım aşaması bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.